Bir kollarınız boşta, bir kollarınıza şey verebilirim.
Kolumuz boşta değil şu an.
Ver ver.
Boşta.
Ver ver.
Her kolumuz boşta.
Çek çek. Şu rezilliği çek kardeşim. Sunucu adama ırgatlık, hamallık yaptırıyorlar kardeşim.
Başkanım acıkmış, tost yiyecek.
O kadar da değil.
Başkanım üşüdüysen ceket vereyim.
Ha? Yok ya, montum varsa.
Ceket. Bak, iyi olur. Sen, bizim neydi tiyatroda? Doktor muydu?
Ha, Ha, dış ses.
Hayır, dış ses, dış ses. Erkan doktor.
Doktor. Merhaba, ben Erbil Öztürk. Bir daha benim işime karışırsanız çok kötü şeyler olur.
Ödem mi var sende?
Evet.
Nasıl anlaşılıyor olup olmadığı?
Çekme. Yani ben ona söyledim her şeyi. Ha bu bence işte gündüz yapacağım.
Kızlar kolay gelsin. Arkadaşlar kolay gelsin hepinize. Evet, kızlar çekiyorum, gülümseyin.
Şimdi ilk başta flamaların biraz orada. Nerede buldum? Bak aşağıda. Ha buldum.
Şu kamera görünce utanıyorsunuz ya.
Bunların hepsi yine... Ya bir de söyle.
Hayır yok bir şey.
Ya söyle.
Bir şey yok.
Çocuk. Ya söyle.
Bak al işte.
Ya ne ya? Sen sinirlendirdin. Gidiyoruz. Onlar ütülenmeye gidiyor.
Allah! Abi niye video çekmiyorsunuz? Olmaz.
Ne?
Berra niye video çekmiyoruz?
biliyorum Ben de.
Ama normal çekmeyecektik değil mi?
Nasıl normal çekmeyecek?
Baksana be. Normal video çekmeyecektik değil mi?
Ya.
Sayın seyircilerim. Yok mu? Ses yok.
Ne yapıyorsun?
Fotoğraf çekiyorum, gülümseyin. Yerde ütü yap.
Ne olmuş?
Abi Kanada'da balıklar ters yüzüyor diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Vallahi o kadar o kadarına kadar görmedim. At bunu şey hesabına.
Neyse Kayseri Alonso nasıl kulüpten atıldık.
Abi Puay'ı en kral şey bu arada. Görev. Hani genel koordinatörlüğü.
Ben- Hı.
Berra seni çekmiyorum şu an. Oyun oynuyorum. Beni hiç takmıyor.
Abi bu adam Kanada'da master yapmış bir adam.
Master. Ha, bir yıl mühendislik okumadım, master yaptım.
İspanya'da, Almanya'da Merkel'le fotoğrafı var bu adamın. Berra'nın telefonu kayıp. Umurumuzda değil. Adam şu an burada masa taşıyor.
Telefonum nerede?
Berra telefonu nerede?
Arkadaşlar telefonum nerede?
Su gibi İngilizce konuşuyor. Tam bir şey.
Efendim?
Berra telefonun nerede?
Ben de bilmiyorum.
Sen neleri yapacaksın?
Annem daha güzel ütülüyor.
Bitmiş.
Ne bitmiş? Bu ne?
Aa, orayı, orayı görmedim ki.
Alparslan nasılsın?
Çok iyiyim. Ee, genel koordinatör.
Ben kötüyüm.
Neden?
Yarım saattir. <laughs> Bir daha bir daha.
Bunun reklamını yapmak zorundasın.
Genel koordinatör.
Fuayede ne verecekler acaba? Her zaman hamur işi getiriyorlar. Vallahi her etkinlikten çıktığımda bir iki kilo alıyorum ya. Şuna bak ya. Şöyle çöp şiş kokoreç getirmiyorlar ki. Soğanlı ciğer. Evde kavurmam var, onu bir getirirdim. Erkan tiyatroda doktor görevini aldı. En uzun şey onun. İstiyorsan kanka dedi bana, al dedi al dedi dedim de. Fark etmez bilmem ne. Tabii içinden sövüyordu da ben biraz kısa olanı aldım. Yaşlı rolüm var. Aslı sürekli. Efendim?
Sen YouTube için mi çekiyorsun?
Hayır, Snapchat.
Şey herhalde. Dediğim gibi. Biraz daha kişisel sorular.
Emre Bey'e şey sorabiliriz. Fotoğraf, sokak fotoğrafçılığı yapıyormuş. İşte ona nasıl başladınız ya da.
Aynen, ya da şey, işinizin yanında bunu hobi olarak nasıl yürütüyorsunuz?
Aslı bir şey söyle.
Ne diyeyim?
Eğleniyoruz falan.
Evet.
Yapacak iş var mı ki?
Kanada'da balıklar ekmekten ucuz diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Ekmek de ucuz değil, balık da ucuz değil. Hangi kim neresinden çıkardı?
Abi dibi Antarktika değil mi buranın?
Hacı, hacı adamlar, adamlar balıkçılık limitleri var ki. O kadar balığa çıkamıyorlar. Adamların besinleri...
Hmm.
Peki ekmek de ucuz değil. Ay, ekmek
Neydi para birimi oranın?
Kanada doları. Yaklaşık on beş.
Efendim?
Çek çek.
Çekeyim mi? Ya boş ver, çekmeyeyim ya. Ferhat çekeyim mi? Yine ya.
Şimdi ama
Herkes bir otursun. Kim o rejiye bakmayan? Ben o Arif'e sorarım, bir sorarım, bir Arif'i bir ziyarete gidelim.
Nasıl bitti? Hayır şu an bir dakika.
İstersen alta tak şeyi şarjı üstü.
Anam.
Ne yaptın?
Biriyle biz bunları asmaya başlasak ya.
Oynayacaksın.
Düğünde oynamam kanka.
Oğlum oynaman lazım bak.
Vallahi.
Lan kuzenin düğünde oynamayacak, kimin düğünde oynayacak?
Sen para istiyorsun.
Ana.
Çekiyor değil mi kapı? Güldü. Güldüğünü gördük. Dava açarım ben.
Anlatırım ben. Ben de anlatırım sana da. Bu hafta ne işler bilmiyorum.
Bas konuş mu direkt mi?
Film anlatacak herhalde.
Yarın ikide toplantı var, tamam mı?
Berk'cim sıra sende.
Dinliyorum.
Türkiye'de jelibon madeni olduğu söyleniyor. Ne düşünüyorsun?
Jelibon madeni. Abo, ne para yaparız ya. Haribo'ya bak Almanlar.
Haribo mu yoksa Bimin kıytırık mı jelibon?
Üf.
O da önemli şimdi.
Çok önemli.
Ayıcık mı? Altın ayıcık var mı mesela?
Vallahi ben kolalı seviyorum.
Hocam olmaz. Ama kola İsrail falan.
Yoksa şeyli mi? O ekşi olan var ya. O mu? Hangisi?
Ya belki ekşi yüz madeni de olabilir, bilmiyorum.
Şey var ya şu uzun.
Değil mi? Akar yalnız.
Eskiden yirmi beş kuruş, artık muhtemelen enflasyon on T L olmuş. Şu upuzun bir tane jelibon vardı ya. <laughs> Kalitesiz kol.
Ya bizim zamanımızda vardı, şu an
Üretiliyor mu acaba?
Var mı?
Oğlum kaç senedir ekşi yüz yemiyorum lan. O şu an aklıma geldi.
Sakın alma, muhtemelen fiyatını görünce.
Oynanırken böyle tık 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 yasla bunlar. Sefer No S Q yirmi iki, işte Rota Paris Singapur, böyle teker teker yasla.
Uçak kazası.
Çok daha tatlı olur. Sen başladığın için herhangi bir karışma yeri yok. Ondan sonra biz de görsellerin yerini falan yazdık. Evet. Mavilerin seninle hiçbir alakası yok. Tamam.
Tek zaten senin akıcı olması.
Aynen. Şeyleri falan mesela Paris Charles de Gaulle var ya. Okuma abi şu an. Paris Havalimanı.
Hazırlık gününde bugün ikinci gün. Bugün çok daha fazla yapılacak iş var. İlk gün çektiğimde az kişiydik. Bugün biraz daha yoğun olacağız. Hadi bakalım. Mustafa bu ne abi? Havaalanı pisti mi?
Havaalanı pisti kanka. Kule nasıl?
Kule güzel. Fıskiye Çeşme'ye benziyor ama güzel.
Eşofmanla değil. Gelmeyen Ya da tatlıyı oraya alalım. Hani kuru pasta tatlı ikisi de şekerleme ya. Tatlı ikisini oraya alalım.
Ama biz prizimiz yok.
Dünün kahramanları. Abi bu kartonu nasıl yaptınız böyle ya?
Önce artı yapacağız. Tutsana.
Sonra şey yapacağız bak.
Az önce başkan sordu. Büyük Kullanacak mısın dedi.
Şu kadar açacağız.
Hayır dedi.
Gayet çok güzel oluyor şimdi.
Tamam.
Ya öyle
Anladın mı?
Bir tur geldi işte. Handanlar geldi. Handan geldi. Geldiler ya buraya ya çok dar falan.
Yapmak yerine benden benzer şey ince ve uzun bir tane hani.
Onu yapıştırması zor olur.
Hamile rolümüz gelmiş.
Ay merhaba.
Ne yapıyorlarmış?
Gel bakayım gel.
Daha açmadık. Adam bulacağız.
Orada köpek geliyor. Ona şey yapma.
Şu köpeği dışarı çıkarın birine.
Kenetlenmiş bir kalp. İlmek ilmek işlenmiş gibi.
Ulan video çekme ayağına hiçbir şey taşımıyorsun.
Sandviç var, içecekler.
Oğlum yere düşürme lan. Daha alır alır.
Eyvah eyvah eyvah. Abi talan ettiler, yetişmiyor, baksana şuraya ne hale geldi. Düğün pastası diye baklava getirdik.
Aralarda kaçanlar var.
Adam her yerine bastı. Üçlü.
Sandviç o, sandviç. Tamam mı? Ekmek mi? Sar sar.
İkili olsun. Şimdi bunu üstüne koydunuz ya.
Ben bir tane doğradım bitti, bir tane daha doğradım.
Biz doğranacak.
Ama şimdilik bir dursun. Bence şimdilik bir dursun.
Salamlar bitti mi?
Yok daha var. Salam keseyim mi? Bir hafta içinde belli olacak.
Tek... Kardeşim er, erkek başına tek başına gelmişsin.
Evet, e, baktım çalışacak kimse yok.
Bayağı
Evet, bayağı da yaptık. Evet, şöyle gösterelim size. S K için her şey. Biz bu şekilde çalışıyoruz. İşimizin başındayız her daim.
Mikrofonları
İşte ben ondan bahsediyorum. Konya.
Ya sen biliyorsun.
Bebeği ayarlamaya çalışıyoruz.
beş aylık olması gerekiyor. Yanlışlıkla dokuz aylık yapıyoruz.
Hem dokuz aylık hem de ikiz gibi bir şey oldu.
Bunu şey yapsak. Diyorum ki. Bunu böyle yaptıktan sonra. Bunu.
Ee, bu, bu ne? Bu ne?
Neyse, siyah kuşak. Kar
Şunu aç, şunu aç.
Hiç olmaz, hayır hayır al.
Al al sen. Montumu giy. Yok yok bak.
Ver ver.
Şalı yoldan bulup almışlar. O da Bilge'nin çıktı.
Şalın sahibi geldi arkadaşlar, o yüzden <laughs> üşümüş.
Bebek düştü.
Okulumuz biraz soğuk.
Çocuğum düştü.
Çalışan arkadaşları götürüyorum.
Abi bak iki tane almışsın bak.
Bak çalışan, çalışan arkadaşlarımıza götürüyorum kantine, gel gör.
Oh.
Ben yoksa kendimi yiyorum.
Rıdvan inşallah doğrudur.
Bak liderle gidiyorum.
Abi herkes ikişer üçer alıyor maşallah. Etkinlik başlamadan bitecek yani.
Yardımcı olabileceğim herhangi başka bir konu var mı?
Yok hayır, teşekkür ederim. Olursa size iletiriz zaten.
Bitirdik. Balayı çiftine geldik Derya Hanım.
Ayağa kalk. Merhaba. Aynen. Merhaba hanımefendi. Öncelikle mağduriyetimizi belirtmek isterim. Çünkü biz kaç zamandır bunun her birini
Biraz uzaktan. Biz ederiz. Dönüş biletinizi bir gün sonrasında ücretsiz alabiliriz.
Çok güzel diyorsunuz ama bizim de işlerimiz...
Sizin için oraya bilet ayarlayabilirim. Buna katılmak isterseniz bana söylemeniz yeterli.
Burada boş boş dikilmektense iyi olur.
Şimdi ben e, Singapur'a gittiğimde, oraya indiğimde bir tane görevli beni karşılayacaktı. Şimdi benim uçaklarım değişince her şey birbirine girdi yani. Bunu nasıl çözeceksiniz? Ben yetmiş sekiz yaşında bir adamım. Hani çok bunları kaldıramam. Beyefendi.
Perde hareket tam kapanmadan hareket etmeyin. Almayın şöyle. Hemen hemen.
Yine günün sonuna geldik. Görüyor musunuz bilmiyorum ama hava karardı zaten. Son kez, son kez bir çekim alıyorum. Hadi bakalım yarın. Kolay gelsin bize.
Çek kardeşim şu rezilliği çek. Çek çek şu rezilliği çek kardeşim.
Bir daha yapsana kanka.
Çek kardeşim şu rezilliği çek ya. Beş. Beş.
Hayır ya, şey, bence yani ben Beni de çekiyorsun ama hoş değil ben.
Tamam, sen de çok istiyorsan. Sen diyeceksen Ru diyelim ben.
Derya Hanım. Sonra sen mister
mister Ru okey ya. mister Ru gayet iyi bu arada.
Bunu deme şu kıyı açıldı. Ben de asılsız.
Yapamam, çok utanırım.
Lütfen yap.
Yapamam.
Sen sitede taklidi yaparsan Eren de burada salsa yapacakmış.
Ha, şey oldu.
Kablolarda bir şey var. Bunu sen değdirmeden.
Tamam, Tamam, burası burasının olması.
Ben
Neden? Lobiye gidiyoruz. Lobi mi? Peki.
Odaların altından.
Tamam, tamam.
Odaların altından.
Zaten yemekteler, ben kendilerine bilgi vereyim.
Üyelerimiz, değerli konuklarımız, hoş geldiniz.
İlaç sanayinin, bankacılığın, tıpın, mühendisin, aklınıza gelebilecek bütün, aynı zamanda havacılığın da bir daha üzerinden geçip, dili İngilizce, aynı zamanda hizmet sektöründe aklınıza gelebilecek işte turizm.
Merhaba. Good afternoon, Professor Gereda, ladies and gentlemen.
Böyle geliyor mu sesim arkadaşlar? O tarafa kadar geliyor, tamam. Merhaba, Profesör Gerede, bayanlar baylar hoş geldiniz.
On behalf of Singapore Airlines,
Türkiye'de çok daha uzun yıllar hizmet vermeyi umut ediyoruz.
On today's topic, what is crisis management?
Bugünün konusu kriz yönetimi nedir?
Crisis, according to the Oxford Dictionary, it is a time of intense difficulty or danger.
Kriz, Oxford Sözlüğü'ne göre yoğun zorluk veya tehlike zamanı ama aynı zamanda zor veya önemli bir kararın verilmesi gereken bir zaman.
dört yüz yirmi beş.
Kim?
Nazlı Yaşar.
Kim abi?
Şey diye bağıralım bir daha.
Ne zaman istersen mektupta yazıyor, benimle iletişime geçebilirsin. Eğer Tayland seçersen üç günde ücretsiz konaklama da veriyoruz.
üç yüz yetmiş iki.
İlk yedek üç yüz yetmiş iki.
Merve Dursun.
Merve Dursun.
üç yüz altmış beş.
Beyzanur Üstebay.
yüz on beş.
Taha Tatlısumak.
Süper.
dört yüz yetmiş bir. Erkan Niron.
Altılı Masa'nın adayı kim? Biliyor musun?
Eğer çekilseydim onları gözetmeyecektim. Öğrenemeyecektim. Onlar yüzünden bu haldeyiz. Onları, onları yakalamam lazım. Yine mi zam geldi lan?
Sen mi havlarsan ben de havlarım.
Aşkım şu an seni tanıyamıyorum. Bu hal hareketlerin ne böyle? Ben kimle evliyim ya?
Benimle.
Ne oluyor? Sevgili mi düşünüyorsun cidden? Bir bulaşıkla onu etkileyemeyeceksin ama bunu da bil.
Ne zaman gelse şeytan gibi bakar bana.
Şimdi bir davul hangi ritimle, hangi frekansla vurulmalıdır?
Ee, daha çok
Evet.
sessiz ritimler olmalıdır. Çünkü başkalarının bizi duymaması lazım, özellikle benim. Kim olduğu bilinmeyecek.
Kendinizi gizleyeceksiniz.
Tabii. Gizleyeceğim, hatta yani tehdit hissedersem de yandan şey yapacağım.
O nedir?
Bu benim tehdit şeyim. Böyle arkamda durur bu.
Ama biz Ramazan davulcusunun eee, sinirli birinin olmasını istemeyiz. Kavga dövüş olmasını istemeyiz. Yani...
Nasıl ya? Ya bakalım adam bana paramı vermedi gittiğimde.
E, tamam doğal.
Nasıl yani?
Ya adam bana paramı vermezse ben nasıl gidip Zara'dan elbise alacağım?
Nasıl yani?
Ya benim almam gereken çantalar falan var.
Ama...
Yılan derisi de olmak zorunda.
Şimdi zaten bir maaşınız var yani. Halihazırda bir maaşınız var. Onunla alabilirsiniz aslında.
Hmm.
Şimdi... E...
Ya aşko.
Efendim?
Benim aylık kuaför masrafım beş bin. Nasıl yetsin maaş?
Ee, yani bizim asgari ücret verebiliriz yani daha fazlasını veremeyiz çünkü bahşiş kabarık.
Asgari ücret yeterlidir beyefendi. Sadece altına ismimi yazma. Sözleşmeye.
Sözleşmenin altına kim olduğunuz bilinmesini istemiyorum.
Bilinmesin. Kesinlikle istemiyorum.
Tamam. Biz Ramazan davulcusunda bir mani. Yani maniyi güzel atmalı tabii.
Mani. Mani atarız. Yalnız yolumuza çıkan olursa da...
Yoluma çıkan olursa mesela şuradaki elma.
Tamam. Bey, beyefendi. Ne yapıyorsunuz ya? Çok...
Yoluma çıkana bunu yaparım.
Çok mu açsınız?
Her zaman açım ben.
Ee, bir mani alabilir miyiz? <clears throat> Beyefendi yalnız...
Ondan yani.
Hayır, küfredemezsiniz. Bu şekilde ilerleyemeyiz.
Hiçbir durumda yani.
Yani
Bu beni biraz zorlar. Ee, Allah var.
Simüle edelim. Ben şimdi evimdeyim.
Tabii.
Evet, Ramazan davulcusu geliyor evimin kapımın önüne. Yavaş ya beyefendi.
Yavaş da zaten ya. Normalde böyle çalmıyorum kapıyı.
Normalde nasıl çalıyorsunuz?
Normalde hani...
Paris'in altına Paris yazacak, yapıştıracaksınız. Amsterdam'ın altına Amsterdam yapıştıracaksınız. Bütün dünyaya bu stickerları gönderdiler. Biz oturduk, bütün arkadaşlar takvimlerin o sayfalarına stickerları yapıştırdık ve bu kriz böylece çözülmüş oldu. Yani her şey kazayla ilgili değil, böyle krizler de çıkabiliyor. Teşekkürler.
Turkey or not, I, I can't really <laughs> answer that. We, we go wherever the company send us to. But having said that, I'm, I'm really glad to be here in Turkey.
Davut Bey ve arkadaşları hoş gelmişler efendim.
Buhar düşsün diye.
Abi nasıl çevreci bir Gerçekten abi.
Çevreci
Hiç gerek yok. Daha fazlasına.
Zamanı tutmaya ondaymış.
Neymiş onda?
Fakülte.